Yeni ve güzel bir güne uyandım. Pencereden dışarı baktığımda deniz ve orman esintisi yüzümü okşuyordu. Küre tezgahında kendime büyük miktarda giga küre yaptım. Bu kürelerin yakalama şansı çok daha fazlaydı. Ayrıca elimdeki taşların büyük çoğunluğunu paldium kırığına dönüştürüyorum. Artık şu yeni base'i kurmanın vakti geldi. Kuşa atlayıp oraya doğru uçmaya başladım. Cevherlerin çevresine yeni pal kutusunu kurdum. Çalışan tombatların dinlenmesi için yeterli miktarda yatakta yaptım. Yatakların yanına da bir de yem kutusu yerleştirdim. Daşmayacak hayvanlar. İçine iyi miktarda kırmızı meyve attım. Oraya bir de kaplıca ve depolama için kutular yapmam lazım. Bunun için taşa ihtiyacım var. Taş elde etmek için geldiğim yerde yakında şillet bulunuyor. Xenovader'ı ortaya çıkararak şillete bir tane vurdum. Kalanını Zeno halleder diye düşünüyorum. Düşündüğüm gibi canını 1'e kadar indirmeyi başardı. Yeni küreyi test etmenin vakti geldi. Gayet iyi bir yakalama oranı var. Tek seferde de yakaladım zaten. Uygun bir yere kaplıcayı yerleştirdim. Kaplıcayı inşa ettikten sonra konsola olabildiğince yakın şekilde iki de kutu yaptım. Sonra da yavaştan yavaştan tombatları yerleştiriyorum. 15 tombatı yerleştirdikten sonra onlar kazmaya başladılar. Kazma işlerini bitirdikten sonra da cevherleri kutulara taşıyacaklar. Bu yaratıklar bir maden üssü için ideal yaratıklar. Hem kazıp hem taşıyabiliyorlar. Bazıları depresyonda veya hasta. Onları bir iyileştirmek lazım tabi. Yüksek yerlerden düşerken güvende kalabilmek için kendime bir paraşüt yapacağım. Hasta olan yaratıklar gelip ilaçlarını kullansınlar diye bir ilaç dolabı yapıyorum. İçinde ilaç olduğu sürece hastalık gibi bir problemim olmayacak. Dolabı yaptıktan sonra da içine elimdeki ilaçları bırakıyorum. Hasta olanlar gelip kendilerini tedavi etmeye başladılar bile. Ayrıca yatakları da değiştirmenin vakti geldi. Artık işçilerim saman yataklarda yatmayacak. Onun yerine yumuşak pal yatakları yapıyorum. Tombatlar büyük oranda madenleri eritmişler ve taşımaya başlamışlar. Topladıkları tüm madeni alarak ana üssüme geldim ve daha önce yerleştirdiğim ocaklarda üretimi başlattım. Fakat bu kadar külçeyi bu arkadaşların eritmesi mümkün görünmüyor. Bana daha gelişmiş bir alevci lazım. Daha gelişmiş alevciler muhtemelen kurak topraklarda yaşıyorlar. O yüzden o taraflara doğru yola çıkıyorum. Palbagos adasının daha derinlerine girdikçe garip iskeletler dikkatimi çekiyor. Bir hayli de ürkünç. İnsan tedirgin oluyor yani. Paraşütümü de yaptım. Artık yüksekten düşmek gibi bir korkum yok. Yine de bu civarlarda kuştan çok inmesem daha iyi olur gibi. Önüme ne çıkacağı çok belli olmaz. Ayrıca burada yeni bir maden keşfettim. Kükürt madeni. Bulduğum kükürtü barut ve mermi yapımında kullanabilirim. O yüzden olabildiğince topluyorum. Ve burada gördüğüm farklı gece yaratıkları da var. Onları da alsam işime yarayabilir diye düşünüyorum. Güçlerini kırdıktan sonra kürelerimi atmaya başladım. Bir tanesini yakaladım ama ikincisi biraz inatçı çıktı. Yine de çok da dayanamadı.
Daha öncelerde zindanda bulduğum katresler burada sokakta geziyor. Bulmuşken almak lazım. Son katresi de aldığımda yoluma devam ediyorum. Asıl amacımı unutmadım. Bana hala alevli bir yaratık lazım. Biraz ileride Helzefir adında değişik bir yaratık gördüm. Çok farklı görünüyordu. Muhtemelen benim Nightwing'den çok daha hızlıydı. O yüzden onu almaya niyetlendim. %10'luk bir şansla küreyi fırlattım ve ilk denememde aldım. Fakat binebilmek için önce eğerini yapmam gerekiyor ve bu şu anda mümkün değil. Ayrıca keşiflerim sırasında çok farklı bir yaratığa denk geldim. Avlamasam hatırım kalırdı. Elektrik bazlı olduğu için toprak ona iyi gelir diye düşündüm. Ben onunla uğraşırken bir anda ortadan kayboldu. Nereye gittiğini görebilmek için tekrar kuşu yanıma çağırdım ve yükseldim. Biraz gezdikten sonra onu bulmayı başardım. İyi vuruyordu. Paraşütü kullanarak aşağı atladım ve bizim tesisatçıyı çağırdım. Topraklama yapsın diye. Eğer mümkünse bu arkadaşı da almayı planlıyorum. Saldırılarının tamamından sıyrılmayı başardım. Daha fazla dayanamayacağında küreyi fırlattım. Fakat attığım kürelerin tamamını sektiriyordu. Xenovader'ı çağırarak tekrar şansımı deneyeceğim. Yine de onu yakalama şansım bulunmuyordu. O yüzden öldürdüm. Biraz daha güçlendiğim zaman tekrar gelip onu almayı deneyebilirim. Kafaya koydum bir kere. Güçlü bir ateş yaratığı ararken değişik bir ev buldum. Tabii bu evin içine gireceğim. Es geçemem yani. Ne var ne yok merak ediyorum. Fakat evin içine girdiğimde bir sürü fedai tepeme çöktü. Ve benim ekipmanlarım bunlarla baş edebilecek kadar iyi değildi. O yüzden kaçmak zorunda kaldım. Kuşa binip hızla uzaklaştım. Zırhlarım da kırılmıştı zaten. Bana gelen tüm hasarı sadece kalkan savuşturuyor. Bu saatten sonra biraz daha dikkat etsem iyi olacaktı. Yoğun lavların bulunduğu bir yere geldim. Burada muhtemelen iyi bir ateş yaratığı bulabilirim diye düşünüyorum. Düşündüğüm gibi de oldu. Kısa bir süre dolaştıktan sonra karşıma Arsoxlar çıktı. İkisini de aynı anda almaya çalışıyorum. Birini aldım ama ikinci de başarısız oldum. Neyse ki ikinci de çok uğraştırmadı zaten. Bu yaratıklardan birkaç tane daha bulabilirsem benim için gayet iyi olacak. O yüzden şansımı denemek için biraz daha gezmeye karar verdim. Ve şansım yaver gitti. Ama ne yazık ki yanlışlıkla birini öldürdüm. Alt kısımda garip insanlar vardı. Ne işe yaradıkları hakkında en ufak fikrim yok. Ama onları da alsam iyi olur. Buralarda takıldığına göre belli ki ateşli birileri. Fakat yanlışlıkla onların da birini öldürdüm. Şu merhamet yüzüğünü artık kullanmayı öğrensem iyi olacak. İkincisini kesinlikle almaya niyetliyim. Bir yandan da önceden saldırdığım Arsox bana doğru geliyor. Dina'yı almak için gerekirse elimdeki tüm topları harcayabilirim. Yanlışlıkla başka hayvanlar aldım. Onların da ne olduğuna eve dönünce bakarım artık. 50'den fazla küre harcadım ama nihayet Dina'yı almayı başardım. Kenarda bulduğum Arsoxlardan bir tane daha alıyorum. Bulmuşken bir de yumurta aldım. Az ileride başka Arsoxlar da dikkatimi çekti. Ayrıca Vixen isimli başka bir yaratık. Ne bulduysam toplamaya başladım. Son 8 topum kaldığında eve dönüş yoluna geçtim. Dönüş yolunda ilk defa gördüğüm yaratıklara da salça olmayı ihmal etmedim tabi. Neyse ki Xenovader rakiplerini öldürmüyor. Sadece yaralı bırakıyor. Bu da benim onları alma şansımı arttırıyor tabi. Elimdeki son Topları da bu garip arkadaşlara harcıyorum. Umuyorum bir işe yarıyorlardır. Son topumu attım ama ikisinden herhangi birini alamadım. Kısmet değilmiş. Yavaştan yavaştan buradan uzaklaşıyorum. Yol üzerinde daha farklı yaratıklar da gördüm. Ama artık onları yakalayabileceğim bir topum bulunmuyor. Eve gidip daha fazla yapmam gerekiyor. Kısa bir süre sonra üssüme ulaştım. İnmekle vakit kaybetmemek için atlamayı tercih ettim. Paraşüte güveniyorum tabi. Ve ardından heyecanla konsola gidip yeni yakaladığım canlılara bakıyorum. Goriratlar taşıma konusunda gayet iyi. Mixenler de el işinde öyle. Ayrıca Arsox'lar da tam bir fırıncı. Flambel ve Lespunk Ignis'lar çok bir işe yaramıyor. Ayrıca yakalamak için 50 top harcadığım Dina da öyle. Hayal kırıklığı. Kilpsy Ignis o da pek bir işe yaramıyor. Neyse ki Arsox'lardan bol bol yakaladım. Ayrıca artık daha fazla katresim var. Hellzefir'i saymıyorum bile. Fakat Hellzefir'in eğerini yapabilmek için saf külçeye ihtiyacım var. Saf külçe için de daha gelişmiş bir ocağa. Metalleri eritirken de zaten lazım olacaktı. Fakat geliştirilmiş ocak için çimento yapımına ihtiyacım var. Neyse ki elimde bir miktar çimento yapacak kadar malzeme bulunuyor. 50 adet çimento benim işimi görür. Ayrıca el işi yapmaları için bıraktığım Daydream'leri artık kaldırıyorum. Yerlerine katres koysam çok daha faydalı olacak. Üstelik katreslerden biri gececi çıktı. Uyumuyor. Geceleri bile çalışmaya devam ediyor. Kapitalist düzenin en sevdiği işçi yani. Loop mumlar sadece el işlerine bakıyor. Eski ateşçileri kaldırıp yerlerini Arsox'la dolduruyorum. Bu alevden koçlar çok daha verimli çalışacaklardır. Geriye bir sürü çalışmayan pal kaldı. Onları da değerlendireceğim tabi. Uygun bir yere bir pal seferi istasyonu yapıyorum. Bu istasyonla çalışmayan palleri göreve gönderebilirim. Bana dışarıdan malzeme getirebilirler yani. Tabi sadece zindanlarda çıkan malzemeler. Ama olsun, onlar daha değerli. Pal seferi istasyonunu inşa ettim. Palleri tamamıyla görevlendirdikten sonra kalanları buradan görevlere gönderebilirim. Biri de içeride kalmış. Onu da kurtardım tabi. Küçük kedileri artık ıskartaya ayırdım. Yerlerine de 2 tane katres koydum. Ayrıca şimdilik daha fazla geyiğe ihtiyacım yok. Odun durumum gayet iyi. Geyikleri kaldırdıktan sonra onların yerine el işlerine baksınlar diye 2 adet Vixen koydum. El işi yetenekleri katreslerden çok daha iyi. Ayrıca ocaklara da bakabilirler. Zindandan çıkan katresle sokakta bulduğum katreslerin arasında baya bir boyut farkı var. Belli oluyor yani. Zindandakiler çok daha büyük. Ayrıca 300 yeni küreyi yapıma koydum. Çimentolar hazırlandığında 3 gelişmiş ocak yaptım yan yana. Ve üstteki olan metalleri her birine yerleştirdim. Vixen ve Arsox'lar görevlerini yapmaya başladılar. Fakat artık saf külçelere ihtiyacım vardı. Saf külçeler için de tabii kömüre. Kömür için çöle gitmem gerekiyor. Tabii oradaki sıcaklığa da dayanabilmem lazım. O yüzden sıcağa dayanıklı metal zırh yapmaya başladım. Ayrıca bir de takviye tabancası yapıyorum. Bu tabanca ateşlediğim durumlarda yanımdaki pallerin bazı istatistiklerini arttıracak. Metal zırhım hazırlandı.
Takviye tabancasının cephaneye de ihtiyacı var. Şimdilik 100 tane yapsam yeterli olur diye tahmin ediyorum. Ayrıca daha yüksek depolama için depolama konteynerları inşa ettim. 5 tanesi şimdilik benim işimi görür gibi. Yeni zırhımı kuşandım. Metal zırhın kırmızı versiyonu. Sıcağa karşı dayanıklı. Ürünlerin yeni depolara taşınabilmesi için eski depoları yavaştan yıkıyorum. Fakat bu taşıma işini pallere bırakmaya niyetim yok. Onlar için bir ömür alır bunları taşımak. Kendim halletsem daha hızlı. Yola çıkmadan önce boşta duranları da göreve gönderdim. Hazırlıkları yaptıktan sonra kuşa atlayarak yola çıkıyorum. Daha 700-800 kilometre yol gideceğim. Yolum biraz uzun yani. Hemen önüme bir yere yakınıma meteorit düştü. Gidip almazsam ayıp olur tabi. Daha önce görmediğim ilginç bir kutu gördüm. Ateş etmeyi düşündüm. Ben ateş edince canlandı ve bir hayli hızlı kaçtı. Yakalamam mümkün değil. Ama çok yakınımda değişik bir yaratık fark ettim. O yüzden onu da almaya niyetlendim. Ne görürsem ele geçiriyorum. Robin Quill adında değişik bir yaratık yakaladım. Hemen ardından da Bristle yakaladım. Ne işe yaradıkları hakkında hiçbir fikrim yok. Tabi daha bayağı yolum var. O yüzden çok da oyalanmayıp yoluma devam ediyorum. Değişik bir yerin üstünden geçiyorum. Ortasında bir zindan var gibi görünüyor. Ama şimdilik oraya uğramaya niyetli değilim. Kelebeğe benzer yaratıklar buldum. Onları da topladım. Biraz daha ilerledikten sonra küçük bir çöle rastladım. Burada kömür bulabileceğimi düşünüyorum. Fakat çölün üstünde daha önce görmediğim türde ne olduğunu anlamadığım bir yapı var. Önce oraya bakacağım. Biraz daha yaklaşınca oradaki adamların fazlasıyla tehlikeli olduğunu fark ettim. Kimseyi de yaklaştırmıyorlar gibi. Buraya yaklaşabilmek için daha çok gencim. Bu dünyaya göre en azından. Lavender adında garip yaratıklarla karşılaştım. Bulabildiğimi topluyorum tabi. White Chocolate karamel mokanız hazır. Onlar da görünce zaten direkt bana saldırıyor. Berkecan'ım ben sanki. Berkecan dede. Daha fazla Spark Kit buldum. Hiçbirini kaçırmadım tabi. Hepsini toplamak lazım. Biraz ileride garip bir kaplumbağa buldum. Fazlasıyla güçlü görünüyordu ve nadir olduğu için onları da alıyorum. Nadir olmasına az denk gelmesinden dolayı karar verdim. Gece olduğu için biraz soğuk oldu. O yüzden elimde meşaleyi tutuyorum ki donarak ölmeyeyim. Yaratık ele geçirirken Xenoweather işimi bayağı kolaylaştırıyor. O yoruyor, ben topluyorum. Fakat o kadar gezmeme rağmen hala bir kömür yığınına denk gelmedim. Her yer taş toprak. Yakınlarda Anubis isminde bir yaratık vardı. Fazlasıyla tehlikeli görünüyordu. O yüzden şimdilik ona yaklaşmasam daha iyi olur. Heykelini yapmışlar arkasına. Beton 70. Biraz ileride dikkatimi çeken garip kayalıklar vardı. Onların kömür yığını olduğunu tahmin ettim. O yüzden onlara doğru koştum. Ben kömürleri kazarken yanımda da Fox Park duruyor. Beni ısıtabilmek için tabi. Ayrıca beni gayet iyi koruyor. Kömürleri kazıyorum ama bir yandan da aklım Anubis'te. O yüzden kömür kazmayı yarıda bırakıp onunla savaşmaya karar veriyorum. Hazır güneş falan da yok. Bayağı rahat ederim yani. Tüfeğimi doldurmaya başladım. Yaratıklar teker teker hakkından gelecektir diye düşünüyorum ama biraz zor olacak gibi görünüyor. Çetin ceviz bir arkadaş. Dikkatli olsam iyi olur. Ben de elimde meşaleyi tutayım. Tek bir vuruşla kalkanımı indirmeyi başardı. Sonra da bana gel gel yapıyor. Aynı vuruşu ikinci kez yersem muhtemelen amel defterim kapanır. O yüzden kalkanım dolmadan aynı vuruşu tekrar yemesem iyi olur. Karşısına şilleti çıkarmayı planladım. Yani Boss'tu sonuçta. Belki de daha etkili olur diye düşündüm. Fakat hesap etmediğim bir problem oldu. Üşümeye başladım. Hızlı bir biçimde yeniden Fox Park'ı çıkardım. Onunla dövüşmenin zor olacağını tahmin etmiştim ama bu kadarını beklemiyordum. Seri bir hareketle Fox Park'ı geri çekerek onu kurtardım. Buna da artık kurtarmak denirse. Onun saldırılarından Fox Park'ı korursam donarak ölmeden bu işi halledebilirim. Tilki yavaş yavaş yemek yiyerek zaten canını tazelemeyi başarıyor. Yeteneklerini kullanmadan ben tilkiyi geri çekiyorum ve boşa kullanmasını sağlıyorum. Yavaştan gün doğduğu için hava ısınmaya başladı. O yüzden Fox Park'ı biraz dinlenmeye aldım. Tabii hala meşaleyi elimde tutsam daha iyi olacak. Anubis'e karşı Xenovader'ı öne çıkarıyorum. Hani Xenovader da öldürmüyor falan tamam ama boş adam değil yani. Seri ve güçlü saldırılarıyla düşmanı yıpratabilir. Anubis'le savaşırken arada bir de Lavender aldım. Bana bakma ama bana bakma. Bak sana orada vuran var. Küçük kuşların içinden de barut çıkıyor. Patlıyor ya bunlar. İyi oldu bunu öğrendiğim. Fox Park yeterince dinlendikten sonra yeniden onu öne çıkardım. Sıçrama saldırısını atlatmayı başardım. Fox Park onu oyalarken ben de tüfeğimi dolduruyorum. Tüfeğimle ben de destek verebilirim. Yani verebildiğim kadar en azından. Gerekirse 156 kürenin tamamını harcayıp onu almayı planlıyorum. Daha önce bu kadar iyi bir yaratık görmemiştim. Müthiş savaş yetenekleri vardı. Yani bana fazlasıyla faydalı olacaktır. Anubis'i tilki ile araya aldık. O bir yandan vuruyor, ben bir yandan. Fakat artık dayanamayacak duruma geldiğinde tekrar Xenovader'ı öne attım. Saldırısından da kurtaramadım. Biraz yara aldı. Ama üstesinden gelecektir. Gün doğduğunda meşaleyi elimden bıraktım. Yanmaya başladım çünkü. Ve hızlı bir biçimde sıcak dirençli zırhımı giydim. Ara sıra kürelerimi atıyorum ama Anubis hepsini sektirmeyi başarıyor. Ve Xenovader'ın da dayanacak gücü kalmadı. Anubis tekrar yerine döndü. Dinlenmesine ve gücünü toplamasına izin vermesem çok daha iyi olacak. Eğer arkasından yakalamayı başarabilirsem %1'lik bir şansım var. E tabi %1'lik şans şaşırtmıyor. Kafasına bir mermi atarak onu öldürmekten başka çarem yok. Garip uçan kafadan bacaklılarla karşılaştım. E dedim Anubis gelmedi, ben de onları alırım. Ne işe yaradıklarını bir görmüş olurum en azından. Amacım kömür kazıp gitmekti. Kömür haricinde her şeyi yaptım. E sonra tekrar tabi kömür kazmaya da devam ettim. Lavender geldi yanıma. Oo dedi, ne kadar kaslı ve madenci bir erkek. Öyle bir havası vardı yani. E dedim gel yanıma beraber takılalım. Lavender'ı aldıktan sonra şu kaplumbağayı da alıyorum. Üstüne biner de gezerim belki. Tabii buna oturanın vay haline. Bir miktar kömür kazdıktan sonra artık daha fazla ağırlığı taşıyamayacak duruma geldim. O yüzden yavaştan eve dönmenin iyi bir fikir olacağına kanaat getirdim. Evde bayağı uzak yani. Yol üzerinde bir zindana girdim. İçeride ejderha gibi bir şey vardı. Güzeldi ama hoş görünüyor yani. E dedim o zaman envantere bunu da ekleyeyim. Çünkü yapabiliyorum. %11'lik bir şansım vardı. Denedim şansımı ve tekrar denedim. Olmadı, tekrar denedim ve tekrar. Ya hak diyerek tekrar attım küreyi.
Gelsene ulan diyerek tekrar denedim. Ulan deyince kızdı herhalde. Hanımefendi dedim, lütfen gelir misiniz? Biraz inatçıydı ama ben de inatçıyım. Lan bir gelir misiniz lütfen dedim. Ayıp oluyor dedim. Ayıp oluyor deyince tabi kaldıramadı o da. Gelmek zorunda kaldı. Üste döndüğümde şu yeni arkadaşlara bir bakmak istedim. Öncelikle Quiver. Taşıma, madencilik ve tarla hasadı konusunda gayet iyiydi. O yüzden Green Tail'in yerine onu koydum. Biraz boyut olarak büyük. Üssü büyütmenin yavaştan vakti geldi gibi. O da olacak elbet. Ayrıca Brisla ismindeki yeni pal birçok şeyi yapabiliyor. Digtoise sadece madencilik yapıyor ama çok iyi yapıyor. Yeni madencilik kolonisinin vazgeçilmezi olacak muhtemelen. Bu kafadan bacaklılar pek bir işe yaramıyor. Fakat Lavender'lar el işleri, ilaç yapımı ve taşıma konusunda fena değiller. Kelebeğe benzeyenler de ekim konusunda iyiler. Ayrıca Robin Quill'ler de faydalı elemanlar. İyiler yani. Göreve gönderdiğim paller çoktan geri döndü ve yanlarında birçok malzemeyle beraber dönmüşler. Özellikle mağara mantarları benim için önemli. Hani ilaç falan yapıyorum. Cevher ve kömürleri kullanarak saf külçe üretmeye başladım. Reis sen oraya pek olmamışsın sanki ama sen bilirsin yani gene de. Şillet pek bir işe yaramıyor gibiydi. O yüzden yanıma Digtoise'u almaya karar verdim. Zaten tembel. Ayrıca kalın derili ve sapasağlam. Yani savaşmak için. O yüzden üstte çalışırken çok verimli olmayacaktır. Ama yanımda gayet iyi iş görecektir. Ayrıca nihayet Helzefir'in eğerini de yapmaya başladım. Artık ulaşım daha hızlı olacak diye umuyorum en azından. Eğri yaptıktan sonra şöyle bir tur atmak için Helzefir'i çağırdım. Nightwing'den çok daha hızlıydı. Ayrıca çok da güzel görünüyordu. Bu da beni mutlu etti tabi. Nightwing'le ulaşım bir hayli zor oluyordu. Dökme suyla değirmen dönmüyor. Artık elektriğe geçmek gerekiyor. Ve elektriğe geçmek için de üssü iyice bir büyütüp genişletmem lazım. Modernize etmem lazım. Yani yeni bir inşa işi çıktı bana. Yeni üssü iki katlı yapmayı planladım. Ve şöyle güzel bir açık hava hapishanesi yaşam alanı yaptım. Sonra da üstteki bütün malzemeleri üzerime topluyorum. Artık yavaştan taşınma vakti geldi. Üssün büyük bir çoğunluğunu taşıdım. Ve ilk sakinlerin gelmesiyle yeni üste hareketlilik başladı. Tarlalar ekiliyor. Odun kömürleri ve külçeler de yavaştan çıkmaya başladı. Kısa bir süre sonra da ilk meyveler hasat edilecek. Sefer istasyonunu kenara bir yere yerleştirdim. Diğer tarafına da araştırma istasyonunu yaptım. Her şeyi tamamen toparladıktan sonra eski konsolu da yıktım. Yeni tezgahları üst kata yerleştiriyorum. Silah üretim ve montaj hatları yavaştan yapılıyor. Tabi bunların çalışması için elektrik gerekecek. Onu da halledeceğim. Üst kısma yeni bir kat daha çıkıp pal seferi istasyonunu oraya taşıdım. Daha estetik oldu. Kendime en tepeye bir de şöyle gösterişli bir oda yaptım. Sonuçta bu kapitalist sistemin başındaki adam ben olduğuma göre en tepede de benim olmam lazım. Üssün tasarımı büyük oranda tamamlandı gibi. Hatta tepesinden atlayıp böyle balkon kısmına bile inebiliyorum. Bayağı kullanışlı. Tutturabilirsem tabi.
Yavaştan ilk jeneratörleri de inşa etmeye başladım. Ayrıca yemekler daha fazla dayansın diye bir de soğutucu kutu inşa ediyorum. Soğutucu kutu sayesinde bozulma oranlarını düşürebiliriz. İki de yeni geliştirilmiş küre tezgahı inşa ediyorum. Tezgahlar hızla inşa ediliyor. İlk jeneratörler inşa edildi. Ardından iki tane de yeni üretim istasyonu kurdum. Bunlar üretim masalarının gelişmiş versiyonları. Bize yararlı olacak olan Spark kitleri işe alıyorum. İlk Spark kitler çalıştı ve elektrik üretilmeye başlandı. Deneme yapmak için bazı tezgahlarda bir şeyler üretiyorum. Artık aynı ürün için aynı anda 3 farklı pal çalışabiliyor. Bu da üretimi hızlandıracak tabi. Kendime bir halat tabancası yapmaya başladım. Yani gerçi kuşum var, ne gerek var bilemedim. Ama lazım olur diye düşündüm. Heykeller sayesinde gece de ayrı bir güzel görünüyor. Bayağı ilerleme kaydettim ama yapacak daha çok işim var. Spark kitler kendi ışıklarını açık unutmuşlar. Hayır, uyurken rahatsız da olmuyorlar yani.